Cümleten selamun aleyküm. Biz Paint'e gireceğiz ve profilimde herhangi bir beyaz madde olduğuna bakacağız. Bakın beyaz şöyle olması gerekiyor.
Bu şimdi kalsın, bu bir sefer kalsın.
Lan oğlum rengini alsana.
Şey ya.
Biraz ha şöyle olması gerekiyor. Arıyorum. Sağ köşeleri ama.
Sen onu soğudun mu acaba?
Sayılır. Sayılır.
Ben bir gece uyarken bu iyi miydi ya?
Bakalım. Bakın sarının tam olduğu yerde eğer kör değilseniz.
Ya da şu şimdi
Ten rengi diyelim.
bak daha, daha öyle de kuru bez yok mu orada?
Aha beyaz.
Kuru da şimdi. Hadi bakalım.
Ne? Dur lan, beyazla bunun arasındaki fark var evet.
Şimdi sen onu bir teknenin içine bırak.
Beyazla bunun arasında bayağı bir fark var.
İstediğin
Bir de bu rengi nasıl sıfırlıyorduk lan? Neyse Fuku'na gel, Fuku'na gel.
var değil mi? Yok.
Nı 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 nı. Neyse. Neyse rastgele bir renk alınca olur herhalde. Şöyle seni rastgele bir renk. Oha oğlum oralarda kahverengi varmış.
İkiye mi böl? İki mi yapacağım?
Açık. Ten rengi çok açık bir renk. Bir ten rengi. Hı hı. Bu da ten rengi. Ya oğlum nerede lan? Nerede? Ya bu arada şey Mobizen'le kayıt yapıyorum. Nerede? Ya Allah'ım yeter ya, hep resmin. Bakın Mobizen. Neyse şu resmin üzerindeki şeyleri nasıl siliyorduk? Bu ne bu? Aa, resim gitti. Resim gitti. Geri al lan, geri al.
İyi yapmış.
Geri al.
Var mı ileride?
Anam resim gitti. Nasıl geri, geri alınıyor? Heh. Fırça vuruşlarını silelim. Bu ne? Böyle okey etmişim resmi. Hayır, o tarafa bakamayacağım. Dış taraftan besleyelim. Yavaş yavaş bakalım. <laughs> Ya şaka lan şaka, o şeyin e, neydi? Saçma şeyin ekran fotoğrafı alırken. Beyaz mı lan o?
Sen şimdi o bence oldu acı. Al onu şimdi.
Misafirlikte çekiyorum, kusura bakmayın.
Kızının canı yok kızım maşallah.
Nerede? Aha.
Çözü şimdi.
Oğlum, oğlum bu renk değil, bu renk değil. Bir dakika ya, bu şeyden mi yola çıkıyor? Sarıdan. Aynen sarı. Bekle şu fırça vuruşunu geri alalım. Şurasını kapatıyor bu.
Bu yani beyaz dediğiniz şey bu mu? Bu beyaz değil asıl şu beyazla bunu karşılaştırın. Beyaz bu. Bakın şimdi şu, şu beyaz şu bizim rengimiz şu. Beyaz değil demek. Önünü. Önünü. Nı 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 nı. Nı nı nı. Nı nı nı. Beleş abonemi verin. Abonemi verin. Hile yapmıyorum. Yok yok. Neyi anladınız oğlum? Kanıt isteyince de atmıyorlar. Lan.
Bence şunun az daha mı oldu Berna?
Beyazla benzersiz gibi ama işte aralarında fark var. Görüyorsunuz mu? Lan.
İşte onun üstüne az daha koy, onun gerisinden de iki yap, dört poşet mi olur o zaman?
Ya siz şuna bakın. Aralarında azıcık fark var. Lan. Neyse, kör değilseniz görürsünüz. Fark var.
Dört, dört olmaz mı? İki mi olacak? İki diye mi üç olacak?
Görüyor musunuz bu ben yavaş yavaş gezdirirken he?
Bir poşet ne uyuyor?
Ya hadi yavaş da burası tamamen siyah.
İki mi anne? Kız kızım götüne dökeyim mi? Uzaktan yeter.
Var gibi bakın.
Süzgeçle yap, süzgeçle bundan da dökülür. Tamam.
Bunu şunun kalınlığını arttıralım. Bu böyle.
Sen onlara onları çalsana.
He, az önce buldum beyazla normal beyazı karşılaştıracağım. Nerede? Çok açık bir tane beyaz bulmuştum bunu. Şu, onu şu. Ve bu neredeyse diğeriyle aynı.
Bizimki şey, şey olduğundan şey tutmadı değil mi?
Diğeri daha çok koyu.
Küçük olduğundan iyi ya.
Bakın şimdi şu bu renkle
Gerisi büyür bir yaptı.
bunu karşılaştırın.
İki üç poşet daha.
Direkt fark ediliyor. Lan. Eyvah durun, yanlışlıkla uygulamadan çıktık, pardon.
Sen bir poşet daha mı?
Uygulamaya geri. Zamanınızın bilmem kaç dakikasını boşuna yiyorum. İşte siz çıkın lan eyvah. Tabi orada şey benim böyle uzun salladığıma bakmayın, ben alttan bakıyorum. Ya görünmüyor. Aa bak şurada var gibi. Açık beyaz. Anam fırça vuruşunu geri al. Şuralarda var gibi ha. Buldum. Galiba. Değil değil. Aynen değil. Beyaza benziyor. Çok benziyor ha.
Üç mü oldu? Aha.
Beyazın ruh eşi diyebilir miyiz? Evet.
Tüm bu sonuçları toplarsak bakalım şu renkle beyazı karşılaştır. Tüm bu sonuçları toplarsak bende beyaz yok. Abonemi verin. Kapatalım. Hadi bay bay.